O meşhur soru acaba hamile miyim diye düşünmeye başlayınca vücut da sanki fısıldamaya başlıyor, değil mi? Bugün işte bu ilk fısıltıları, yani hamilelik belirtilerini konuşacağız. Elimizdeki sağlık makaleleri, uzman görüşleri var, onlara bakacağız. Amacımız ne? Bu işaretler neler, ne zaman başlarlar, nelere dikkat etmek lazım? Bunları bir netleştirelim diyoruz. Belki sen de yaşıyorsun bunları, belki sadece merak ediyorsun. O zaman hadi başlayalım. İlk akla gelen sanırım hepimizin bildiği şey adet gecikmesi, değil mi?
Evet, evet. Adet gecikmesi en bariz ve aslında en sık karşılaşılan ilk işaret. Özellikle döngün düzenliyse ve korunmasız bir ilişki olduysa, bir haftayı geçen bir gecikme, hani hamilelik ihtimalini bayağı bir güçlendiriyor.
Ama tek başına yeterli olmuyor herhalde.
Yok, tek başına yüzde yüz kanıt değil tabii ki. Yani stres, ani iklim değişikliği, bazı sağlık durumları falan bunlar da gecikme yapabilir. Ama yine de çok kuvvetli bir sinyal, onu söylemek lazım.
Peki ya diğer belirtiler? Kaynaklarda mesela göğüslerde hassasiyet, dolgunluk, bulantı bunlar sıkça geçiyor. Ne zaman başlar bunlar?
Bunlar şaşırtıcı derecede erken başlayabiliyor aslında. Yani hormonlar, özellikle östrojen ve progesteron, ki progesteron çok kilit bir hormon gebeliğin devamı için, birden fırlıyor. Bu da göğüslerde bir dolgunluk, bir hassasiyet yaratıyor. Hatta bazen meme uçlarının rengi bile koyulaşabiliyor. Bazen adet öncesi hislere benzese de hamilelikte genelde daha yoğun oluyor bu.
Hmm.
Bulantı peki? O meşhur sabah bulantısı. Evet, ona sabah bulantısı deniyor ama aslında günün her saatinde olabiliyor. Bazen kusmaya kadar varabiliyor, bazen de sadece bir bulantı hissi oluyor. Hatta şey de ilginç, bazı kokulara karşı aşırı bir hassasiyet gelişebiliyor.
Aa evet, koku hassasiyeti. Yani normalde hiç rahatsız etmeyen bir koku birden em, itici gelebiliyor mu?
Aynen öyle. Parfüm kokusu, yemek kokusu, sigara dumanı, normalde fark etmediği şeyler bile rahatsız edebilir. Bu da yine hormonların bir oyunu. Aynı hormonlar yüzünden kendini sürekli yorgun hissetmen, normalden çok daha fazla uyumak istemen de çok yaygın. Vücut sonuçta büyük bir işe girişiyor, enerji harcıyor.
Tabii, mantıklı.
Bir de sık idrara çıkma var. Bu da hem hormonların etkisiyle hem de rahim yavaş yavaş büyümeye başlayıp mesaneye baskı yaptığı için oluyor.
Kaynaklarda bir de yerleşme kanaması diye bir şeyden bahsedilmiş. O nedir tam olarak? Herkeste olur mu? Bir de hafif kramplar falan.
Evet, implantasyon kanaması ya da yerleşme kanaması dediğimiz şey, döllenmiş yumurta rahim duvarına tutunurken olabilen çok hafif lekelenme tarzı bir kanama. Genellikle beklenen adet tarihinden biraz önce veya tam o sıralarda oluyor, yani döllenmeden sonraki altı ila on ikinci günler arası gibi. Rengi de genelde açık pembe ya da kahverengimsi oluyor, normal adet gibi değil, çok daha az.
Anladım ama herkeste olmuyor dedin.
Aynen. Herkeste görülmüyor. Yani olmaması bir sorun olduğu anlamına gelmez.
O sırada hafif adet sancısına benzer kramplar da hissedilebilir. Bu da normal. Vajinal akıntı da artışta olabilir. Genelde böyle süt beyazı kokusuz bir akıntı. Ve tabii ani duygu değişimleri. Onlar da yine hormonlar sağ olsun.
Peki tüm bu saydıkların, yani belirtiler ne zaman başlıyor aşağı yukarı? Döllenme olur olmaz mı hissediliyor?
İşte o çok değişken. Kimi kadınlar çok hassas oluyor, belki yerleşme kanamasını falan fark ediyorlar döllenmeden bir iki hafta sonra. Ama çoğunlukla belirtiler adet gecikmesiyle birlikte, yani gebeliğin dördüncü ila altıncı haftaları arasında daha netleşiyor. Burada şey de kafa karıştırıyor bazen, tıbbi olarak hafta hesabı son adetin ilk gününden başlar ya, yani bir haftalık hamileyim dediğinde aslında daha döllenme bile olmamış oluyor teknik olarak. Belirtiler döllenme ve yerleşme sonrası başlıyor.
Tamam, bu önemli bir ayrım. Peki bu belirtilerle adet öncesi sendromunu, yani P M S'i ayırmak, o nasıl olacak? Çünkü saydıklarının çoğu göğüs hassasiyeti, kramplar, yorgunluk, duygu dalgalanmaları P M S'te de var sanki.
Evet, bu çok haklı bir nokta ve gerçekten zorlayıcı olabilir. Belirtiler şaşılacak kadar benziyor birbirine. Özellikle adetleri zaten düzensiz olan biri için durum daha da kafa karıştırıcı olabilir. Hani ağızda metalik tat gibi daha nadir belirtiler yaşayanlar da var ama genel olarak P M S ile bu erken gebelik belirtileri çok iç içe geçmiş durumda. O yüzden belirtilere bakıp kesin hamileyim demek pek mümkün değil.
O zaman ne yapacağız? Emin olmak için tek yol testler mi?
Kesinlikle öyle. Belirtiler sadece birer ipucu, bir şüphe uyandırıyor, emin olmanın yolu testlerden geçiyor. En kolayı eczaneden alınıp evde yapılan idrar testleri. Bunlar idrardaki beta H C G hormonunu ölçüyor. Gebelik hormonu bu. En doğru sonucu genelde adet geciktikten birkaç gün sonra, özellikle sabah ilk idrarla yapınca veriyorlar. Çünkü hormon seviyesi o zaman en yüksek oluyor.
Kan testleri daha mı hassas peki?
Evet, kan testleri yani beta H C G testi çok daha hassas. İdrar testinden daha erken. Yani döllenmeden yaklaşık altı sekiz gün sonra bile pozitif sonuç verebiliyor. Üstelik sadece var yok demiyor, hormonun kandaki seviyesini de ölçüyor. Sağlıklı bir gebelikte bu değerin belli aralıklarla genelde kırk sekiz saatte bir, kabaca ikiye katlanması beklenir. Bu da gebeliğin sağlıklı gidip gitmediği ya da dış gebelik gibi riskler açısından doktora önemli bir bilgi veriyor.
Anladım. Ultrason ne zaman devreye giriyor?
Kan testi pozitif çıktıktan ve beta H C G değeri belli bir seviyeye, mesela bin beş yüz iki bin civarına ulaştıktan sonra Ki bu genelde beş altıncı haftalara denk geliyor, ultrasonda rahim içinde gebelik kesesi görülebiliyor. Hatta bazen o dönemde kalp atışları bile duyulabiliyor.
Çok net anlattın, teşekkürler. Yani özetlersek adet gecikmesi en belirgin işaret ama tek başına yetmez. Bulantı, yorgunluk, göğüslerde hassasiyet gibi birçok belirti var ama bunlar kişiden kişiye çok değişiyor ve P M S ile fena halde karışabiliyor. Emin olmanın yolu da önce idrar veya kan testi, sonra da mutlaka doktor kontrolü.
Aynen öyle. Vücudu dinlemek önemli ama son sözü testler ve doktor söylemeli. Unutmamak lazım, her kadın farklı, her gebelik farklı. Elimizdeki kaynaklar, Dünya Sağlık Örgütü gibi kuruluşlar da hep bunu vurguluyor. Şüphen varsa bir sağlık profesyoneline danışmak en doğrusu. Hem için rahat eder hem de süreç sağlıklı başlar.
Peki, sence tüm bu bilinen, hani tıbbın tanımladığı belirtilerin dışında vücudun daha kişisel, daha böyle sezgisel, dile dökülmeyen sinyalleri de olabilir mi acaba? Yani sadece o kişinin anlayabileceği türden. Belki de sadece biraz daha dikkatli dinlemek gerekiyordur kendimizi. Ne dersin, üzerine düşünmeye değer mi?